Herkese merhaba, ben Hakan Hocanız. Bugün yepyeni iki pratikle karşınızdayız. Arkadaşlar bakın, çarpmada işinize günlük hayatta da çok yarayacak iki tane pratik yol göstereceğim. Arkadaşlar biz 11'i mesela 42 ile çarptığımızda alt alta çarpıyoruz değil mi? Artık çarpmaya gerek yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 11 ile 42'nin çarpmanın kısa yolu şu. 42 iki basamaklı sayısında önce 4'ü sola yazıyorsunuz. 2'yi sağa yazıyorsunuz. 4 ile 2'yi topladığınızda ortaya yazıyorsunuz. Çok kek bir kural. Hadi bir tane daha yapalım. 11'i 73 ile çarpalım arkadaşlar. 7'yi başa yazıyorum. 3'ü sona yazıyorum. 7 ile 3'ü topladığımda 10 oluyor. 10'un 0'ı elde var 1. Hemen bunu siliyorum. 1 arttırıyorum. İşte 803 oluyor. Peki arkadaşlar 11 ile kısa yol var. 111 ile yok mu? 10'la da var arkadaşlar. Bakın 111 ile mesela 32'yi çarpalım. Bakın bunlar gerçekten günlük hayatta çok hızlı, hızınıza yarayacak arkadaşlar. Çok hızlı işlemler yapacaksınız. Bakın 32 ile çarptığımda 3'ü başa yazıyorum. 2'yi sona yazıyorum. 3 ile 2'yi topluyorum 5 ya. 2 tane 5 yazıyorum ortaya ve 111 ile de kısa yolu öğretmiş oluyorum. Peki arkadaşlar pratik 2 demiştik. Pratik 2'miz ne olabilir? Arkadaşlar birler basamağı 5 ile biten sayıların karesini hızlıca kafamızdan yapabiliriz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece öğrenci arkadaşlarımız değil. Günlük hayatta arkadaşlar hepimizin işine yarar. Bakın şöyle yapıyoruz. Gidip 25 ile 25'i alt alta çarpmaya gerek yok. Şuradaki sayıyı, onlar basamağındaki sayıyı bir fazlasıyla çarpıyoruz. Yani 2'yi bir fazlası kaç? 3. 2'yi 3 ile çarpıyoruz 6. Sonuna her zaman 5'in karesi 25'i ekliyoruz. Mesela kaç olsun? 65'i karesini arkadaşlar çarpalım. Bakın 6'nın bir fazlası kaç? 7. 6'yı 7 ile çarpıyorum. Arkadaşlar 42. Sonuna 25 ekliyorum. Ve pratik ispatlarımız bitmiştir. Arkadaşlar gerçekten size yararlı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.